Şehirlerde ve insanların hayat kalitesi üzerinde negatif bir etki oluşturmaktadır.
Önce ismini görünce biz ne yapabiliriz diyor. Aslında başkan yapıyor. Tebrik ederim yani bunlar büyük olaylar, bir alkış rica ediyorum ben. Tebrik ederim. Türkiye'de ve dünyada gelecek nesilleri teminat altına almak. Hakikaten teminat diyorum. Çünkü iklim değişti mi çok şey değişiyor. Aslında bunu bir düzeltme yapmak isterim müsaade ederseniz. Türkiye'de artık, hatta dünyada iklim değişikliği değil, iklim krizi var. Bu çok önemli. Yani baktığınız zaman bu bir iklim krizi noktasına geldi. Eskiden işte bir buçuk derece azaltım hatırlıyorsunuz diyorlardı. Şimdi onu geçtiler. Artık tehlike daha da büyüdü ve önüne geçmek için büyük fedakarlıklar gerekiyor. Ama bu fedakarlıkları yapmak için efendim önce ben ne yapabilirim demek lazım. Efendim daha sonrasında bir vizyon sahibi olmak lazım. Ama vizyon sadece hayal kurmak değil. Planlı bir programla ilerlemek lazım ve gelecekle ilgili net bir resme de sahip olmak lazım. Hakikaten burada belediyelerimizde bunları görmek bizi çok mutlu ediyor. İklim ve enerji için Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ni imzalayan bir belediye olarak Yenişehir Belediye'mizin bu vizyona sahip olduğunu tekrar görmek bizi son derece mutlu etti. Şimdi bu adı, adılım, atılımlar neden yapılıyor? Bütün Türkiye'de, belediyelerimizde özellikle. Özellikle belediyelerimizde diyorum. Çünkü bütün belediyelerimizin bu konularla ilgili olan çalışmalarını çok yakından takip ediyoruz, biliyoruz. Büyük fark var arada. Onun için amaç burada bir dönüşüm. Yani bir yeşil dönüşüme imza atmak için belediyelerimiz yerelden başlıyor. Yerelden yapmaya başlayıp iktidarımızda biz onlara daha büyük destek vererek bunu genele taşıyacağız. Çünkü genelde vizyonun bu olması gerekir ki dünyayı ve Türkiye'yi yeşilleştirelim. Tekrar çok teşekkür ederim. Belediyelerimizin bu konularla ilgili çalışmalarından büyük onur duyuyoruz. Büyük gurur ve büyük mutluluk duyuyoruz. Ben tekrar emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızı, ekibini yürekten kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Bizim e, sürece dahil olduktan sonra, göreve geldikten sonra yeşil bina yapımı konusunda ilk binayı biz gerçekleştirdik, onu söyleyeyim. İlk L E E D sertifikalı binayı Yenişehir'de, Yenişehir Belediyesi olarak yaptık.
Özaltın İnşaat, Ağaç İşletme Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi'ni davet etmek isterim. Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit panel ve çalıştayımıza sundukları, aynı zamanda Yenişehir'imize sundukları katkıları için bir plaket takdiminde bulunacaklar. Başkan Bey.
Kentimize e, üretim anlayışlarını tamamen değiştirerek e, yaptıkları e, yeşil binalar konusunda katkı sunan arkadaşlarımıza başlangıçta teşekkür etmek istedik. Onları da gelecek yatırımları için, yeşil binalar için motive etmek istedik. iki bin yirmi yılında e, Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ne imza attık. Fakat bu hiçbir zaman bir imzayı atın ve ondan sonra da e, işinize bakın, dostlar alışverişte görsün imzası değildi. Gerçekten de işimizi çevreci bir anlayışla, doğru bir anlayışla yapmak istedik. Bunun için yaptığımız ilk binaya, binayı biz LEED sertifikalı, altın madalyalı ilk binayı Yenişehir'imize, Mersin'imize kazandırdık. iki bin yirmi yılında e, Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ne imza attık. Fakat bu hiçbir zaman bir imzayı atın ve ondan sonra da e, işinize bakın, dostlar alışverişte görsün imzası değildi. Gerçekten de işimizi çevreci bir anlayışla, doğru bir anlayışla yapmak istedik. Bunun için yaptığımız ilk binaya, binayı biz LEED sertifikalı, altın madalyalı ilk binayı Yenişehir'imize, Mersin'imize kazandırdık. Ve bunun örnek teşkil etmesi konusunda da kentimizde üretim yapan e, üreticilerle, yatırımcılarla konuştuk, toplantılar yaptık. Onlar bizim çözüm ortağımız olarak gördük. Daha iyi bir Yenişehir'i, daha iyi bir kenti, Mersin'i, daha iyi bir dünyayı e, yakalama noktasında herkesin biz ne yapabiliriz sorusu var ya burada. Onun bir cevabı noktasında e, herkes üzerine düşeni yapmalı dedik. Yine bu inşaat yapmak üzere bina yıkan arkadaşlarımızın asbestli olup olmadığı noktasındaki denetimleri yaptırdık. Ve asbest tespit ettiğimiz binaları asbestli bina yıkım koşullarının uygulaması şekliyle gerçekleştirdik. Ya, ve yine burada plaket verdiğimiz e, firmalardan bir tanesi yıkım yaparken bu süreci uyguladı ve yirmi ton asbestli e, malzeme tespiti e, Ya da o malzeme orada toparlandı, e, uygun imha koşullarının gerçekleşeceği yerlere gitti. Mersin Yenişehir ilçesi üç boyutlu dijital ikizi üzerinden e, gerçekleşen simülasyonla iklim değişikliğinin etkilerinin belirlenmesi, coğrafi bilgi sistemi ve yapay zeka destekli karar destek sistemi ile oluşturulan önerilerin etkinliğinin araştırılması noktasında bir çalışma yürütüyoruz.
İklim Değişiyor, Biz Ne Yapabiliriz? Panel ve çalıştayımızın birinci oturumunu kıymetli hocalarımız ve Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'in moderatörlüğünde tamamladık değerli katılımcılar. Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit, Sürdürülebilirlik için Küresel Savunma Direktörü Sayın Yusuf Arıkan ve Çukurova Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Profesör Doktor Sayın Zeynep Zaimoğlu hocamıza teşekkür plaketi takdim edecekler.
<laughs> Sağ olun efendim. Hoş geldiniz. Onur verdiniz. Katkılarınız için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere. Buyurun efendim.